Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kurban nedir? Kurban belirli bir zaman diliminde belirli bir hayvanı ibadet niyetiyle kesmeye kurban deniyoruz. Burada tabii ki göz ardı edilmemesi gereken temel nokta, belli bir hayvanı belli bir zaman diliminde belli vasıfları taşıyan kişilerin ibadet niyetiyle o kurbanı zebh etmesi, boğazlaması, kesmesine kurban ibadeti diyoruz. Ee, yani zaman kurban bayramının günleridir. Belirlenen hayvanlar büyükbaş ve küçükbaş olarak toplumda bildiğimiz koyun, keçi, sığır, manda buna benzer hayvanlardır. O bayram günleri içerisinde ibadet niyetiyle nisap miktarı dediğimiz zenginlik ölçüsü denilen bu miktar mala sahip olan kişinin e, kurban kesmesi, kurban niyetiyle bir hayvanı kesmesine kurban deniliyor.